Merhaba. Plan, kesit ve görünüş boyama video setinin ikincisine hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda kullandığımız aynı modeli kullanıp kesitimizi oluşturacağız. Bu sefer daha minimal ve el çizimi içeren bir teknik deneyeceğiz. Evet, hazır iseniz hemen videomuza başlayalım. Bir önceki videoda kullandığımız SketchUp modelimizi açıyoruz tekrar. Section Plane kısmını kullanarak kesit yüzeyimizi hareket ettirerek dilediğimiz şekilde yerleştiriyoruz. Bu sefer 3 boyutlu kesit alacağız. Onun için de kamera kısmından perspektifi seçiyoruz. Sonradan kesit yüzeyimizi aktifken ters tıklayıp Align View seçiyoruz. Şimdi hareket etmeden Hand Tool'u seçin, kesitin görmek istediğimiz kısmını ayarlıyoruz. Lütfen burada dikkatli olmanız gerek. Çiziminizi rotate etmemeniz gerekiyor. Sadece Hand ve Zoom Tool'u kullanarak ayarlamayı yapmalıyız. SketchUp 2019'da binanın kestiğimiz kısımları artık dolu görebiliyoruz. Ama eski bir sürüm kullanıyorsanız o kısımları ya Photoshop ya da Illustrator'da kendiniz kapatmanız gerekecek. Sırada Style kısmından Hidden Line modunu seçeceğiz. Ardından da File, Export, 2D Graphic, PDF olarak modelimizi export edeceğiz. Son olarak bir imaj daha export etmemiz gerekiyor. O da gölge. Shadow kısmından dilediğimiz gölgeyi ayarlayarak View kısmından Edge'leri kapattık. Ardından da Export, 2D Graphic ve bu sefer PNG olarak dosyamızı kaydedeceğiz. SketchUp'la işimiz bitti. Kapatabiliriz. Bir önceki videoda da belirttiğim gibi Illustrator'ı çizgi kalınlıklarını ayarlamak için kullanacağız. Siz dilediğiniz gibi AutoCAD kullanabilirsiniz ya da direkt Photoshop'a atabilirsiniz. Ama şunu bilin, Photoshop'a attığınızda tüm çizgi kalınlıkları aynı olacaktır. Evet, Illustrator'ımızı açıp imajımızı sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi ufak tefek hatalar var. Onları kolayca seçip silebiliriz. Tamamlandıktan sonra bütün çizimimizi seçip Properties kısmından Strokes kalınlığını 0.25 yapacağız. Bazı çizgilerin daha kalın olmasını isterseniz onları da seçip farklı bir ağırlık uygulayabilirsiniz. Mesela pencereler vesaire. Dilediğimiz bütün değişiklikleri tamamladıktan sonra dosyamızı PDF olarak kaydedelim.
Artık Photoshop'a geçme zamanı. Photoshop'umuzu açtık. İçine kaydettiğimiz PDF çizimimizi sürükledik. Crop to Media Box, ilk Crop tool'unu kullanarak çizimimizin az çok boyutunu ayarlıyoruz. Enter dedik. Ardından yeni bir layer açıp çizim layer'ının altına getirdik. Onu da komple beyaza boyadım. Çizim layer'ımıza geldiğimizde hala ufak tefek hatalar olduğunu görüyorum. Onlarını da kolayca aynı layer üstünde düzeltiyoruz. Binanın altındaki kesilen toprağın dolu gözükmesi gerekir. Onun için de Polygonal Lasso Tool ile gerekli kısımları seçip siyah boyadım. Evet, hazır iseniz boyamaya başlayabiliriz. İlk olarak gökyüzünü ekleyeceğiz. Yeni bir layer açıp gökyüzü olarak adlandırdım. Yeşile yakın bir renkle layer'ın hepsini boyuyoruz. Ardından çizim layer'ından gökyüzü kısmını seçip gökyüzü olarak adlandırdığımız layer'a mask atacağız. Bakınız, artık arka planda gökyüzümüz hazır. Aslında binanın cam olan kısımları da gökyüzünü görmemiz gerekir. Bunun için oraya bir mask atmamız yeterli olacak. Çizim layer'ına gelerek penceremizi ve cam olan kısımları seçiyoruz. Gökyüzünün layer'ına dönerek mask kısmına tıklayıp opacity'si daha düşük olan bir brush'la o kısımları boyuyoruz. Gördüğünüz gibi hala ufak tefek hatalar var. Mesela camın arkasında çizgi görmemiz gerekiyor. Onun için de çizim layer'ına dönüp opacity'si %100 ve uçları keskin olan bir brush seçip Shift'e basarak düz çizgi çizebiliyoruz. Çizeceğimiz çizgi kalınlığının çizimde var olan çizgi kalınlıklarıyla aynı olmasına dikkat edelim. Evet, sırada toprağın kestiğimiz kısmına malzeme atacağız. İndirdiğimiz herhangi bir beton imajını sürükledik. Boyutunu da ayarladıktan sonra çoğaltarak hepsini kaplıyoruz. Çoğalttığımız imajları da merge yapıyoruz. Çizim layer'ımıza tekrar dönüp seçimimizi yapıp malzeme layer'ımıza geliyoruz. Buraya mask atacağız.
Biraz crop'la çizim boyutumuzu ayarlayacağız. Ardından da malzeme layer'ın üzerine Brightness and Contrast ve Hue and Saturation Adjustment layer'ları ekleyerek alta basarak bağlıyoruz. Betonun rengini dilediğimiz hale getirebiliriz böylece. Süper. Sırada binanın duvarlarını boyayacağız. Boyamak istediğim duvarları seçip en üstte yeni bir layer açarak adlandıralım. Ve hafif gri ile boyadım. Bu layer'ın da opasitesiyle oynayıp dilediğimiz yoğunluğu yakalayabiliriz. Arkada kalan duvarın çizgileri ince kalmış. Onlara da biraz daha kalın bir çizgi çekiyoruz. Hardness %100 olan bir brush'la bunu çizebiliriz. Tekrar crop yaparak çizimi ince uzun bir hale getirdim. Şimdi sırada bulutları eklememiz gerekiyor. Daha önce çizdiğim ve kaydettiğim çizgisel bulutları buraya ekleyeceğim. El çizimi ya da pad'le yaptığınız çizimleri ekleyebilirsiniz. Ya da herhangi bir yerden bulup kütüphanenize eklediğiniz çizimlerde olabilir. Ben minimal bir bulut olmasını istiyorum ve bu yüzden pad'le çizdiğim bulutları buraya sürüklüyorum. Şimdi istediğimiz gibi onları silip biçip yerleştiriyorum. Ve bulut adında bir grup açıp bütün bulut çizimlerimi buraya ekledim. Daha önceden kütüphanemde beğendiğim birkaç ağaç vardı. Onu da çizimin içine ekledim. Altta kalan kullandığım bütün layer'ları çizim diye yeni bir grup açarak içine yerleştiriyorum. Çizimin etrafına beyaz bir çerçeve eklemek istiyorum. Bunun için de istediğim seçimi yapıp çizim grubuna mask atıyorum. Ardından gökyüzünün etrafına kontür çizgileri de çiziyorum. Sırada kesitin içine insan yerleştirelim. Sana mimarların kullandığı ve herkesle paylaştığı brushları kullanacağım. Yeni bir layer açıp büyüklüğü ve rengini ayarlayıp piyano çalan bir insanın imajını ekledim. Buraya arkaya da iki tane insan daha ekledim. Bence bu kadar insan yeterli. Çünkü bu çizim mümkün olduğunca minimal olmasını istiyorum.
Ardından insanları Blending Options'lardan gölge veriyoruz. Sırada kesitimizin kesilen kısmına farklı bir malzeme ve renk vereceğiz. Çizim layer'ından düzgün bir şekilde seçimimizi yaptık. Yeni bir layer açıp onu da adlandıralım ve kırmızıya boyadık. Şimdi bu layer'a malzeme de ekleyeceğiz. İndirdiğim imajları sürükleyip çoğaltıp kaplama işlemini tekrar yapıyoruz. Tamamladıktan sonra layer'ları merge ettik. Seçimimizi yapıp mask atıyoruz. Sonra da layer'ları overlay haline getirdik. Rengi biraz soluk kaldı. Onun için üstüne Brightness and Contrast Adjustment Layer'ı ekleyip bağladım. Tonunu istediğim gibi ayarlıyorum. Ardından da brush boyama tekniği kullanarak orayı boyayacağız. Bunun için yeni bir layer açıyorum. Brush olarak adlandırdım. Alta basarak kesit layer'ına bağlayalım. Brush'ımızı da seçiyoruz. Islak bir brush seçeceğim. Kesilen kısımları hafifçe boyamaya çalışın. Siyah görünmesini aldırmayın. Sonra da opasitesini indireceğiz. Bakınız, yeni layer bağlama tekniğini neden kullandık? Çünkü bu teknikle boyama yaptığımızda brush sadece bağlı olduğu layer'ları etkiliyor. Bu tekniği bilmeniz ve kullanmanız size çok kolay sağlayacaktır. Evet, boyama işlemini tamamladıktan sonra layer'ımızın opasitesini indiriyoruz. En sonunda da bir grup açıp son işlediğimiz kesit layer'ın hepsini içine yerleştiriyoruz. Şimdi toprak kısmına çizgili bir hatch atacağız. Bunun için de o layer'ı seçip Blending Options'lara gelip Pattern Overlay'den Photoshop'un var olan çapraz çizgi hatch'ini seçiyoruz. Scale ile oynayıp dilediğimiz boyuta getirdikten sonra uyguladık. Bulutlar çok ön plana çıkıyor. Bence onların opasitesini de düşürelim. Daha yumuşak olsunlar. İnsanlar da kırmızı kalmış. Onların rengini de kolayca değiştirebiliriz. İnsan layer'ına gelip Hue and Saturation Adjustment Layer'ı ekledik. Alta basarak insan layer'ına bağlıyoruz. Colorize'yi de tıklayarak rengini değiştirelim.
Gökyüzü bana çok flat geldi. İndirdiğim bir texture uygulayacağım. Texture'ı çizimimizin üstüne sürüklüyorum. Doğru ölçüye getirip gökyüzü layer'ına bağladım. Overlay moduna getirerek opacity'siyle de oynayalım. Bu gökyüzüne sanki boyama yapılmış gibi etkisini verecek. Çizimin sağ kısmını biraz boş kalmış. Oraya da çim ekleyelim. Bunu yapmak için de yeni bir layer açtım ve adlandırdım. Sophie Brush'la 3 küçük çizgi çizip sonra onu çoğaltıyoruz. Layer'ın opasitesiyle oynayıp istediğimiz çim görüntüsünü de yakalayabiliriz. Bulutlar hala ön plana çıkıyor. Tekrar o layer'a geri gelip opasitesini indirelim. Duvarın alt kısmında bir yeri boyamayı unutmuşum. Duvar layer'ına gelerek orayı da düzeltelim. Süper. Artık gölgeyi ekleme zamanı. Kaydettiğimiz PNG imajını getiriyoruz. Çizimimizin üstüne dikkatlice oturtuyoruz. Ardından da siyah kesilmiş kısmını seçip sileceğiz. Opasitesiyle de oynayıp gölgenin yoğunluğunu dilediğimiz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi çizime son bir göz atalım. Ufak düzeltmeleri yapacağız. Bence bu ağaç buraya hiç yakışmadı. Onu da değiştirelim. Kütüphaneden başka bir ağaç seçip onu da çoğaltalım. Birkaç tane de kuş var, onları da ekleyelim. Evet, şimdi daha güzel bir hale geldi. Artık bütün şablonlarım hazır ve istediğim gibi bütün renkleri değiştirebilirim. Mesela gökyüzü layer'ın üstünde yeni bir Hue and Saturation layer bağlayarak kolorize dedim ve dilediğim gibi rengiyle oynayabilirim. Aynı şekilde kesit layer'ı da ekleyebiliriz. Toprak layer'ı da ekleyelim hatta. Üçüyle de oynayarak istediğimiz renk paletini yakalayabiliriz. Artık her şey hazır. Kendi yaratıcılığınızla istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Evet, setimizin ikinci videosunun sonuna da geldik. Buradaki hedefimiz minimal bir çizim oluşturmak ve onu da el çizimi teknikleriyle birleştirerek 3 boyutlu bir kesit çizimi haline getirmekti. Umarım gördüğünüz bu adımlar sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.